Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ozan ve Esra arasında tartışmalar devam edecektir. Ozan oğlunu Çınar'ın yanında büyümemesi için elinden gelenini yapar. Ayrıca Ozan Esra'yı Çağla'yla bir tutmasından sonra Esra Ozan'dan iyice nefret eder. Böylece dizide işler iyice karışmaya devam eder. Çınar Atlas'ı asla Ozan'a bırakmayacak. Böylelikle Ozan-Çınar kavgası iyice büyüyecek. Diğer yandan Ozan Esra'nın zorluk çıkardığını görür ve velayet davası açacağını dile getiren Ozan oğlunu alabilmek için elinden ne geliyorsa yapacaktır. Köşeye iyice sıkışan Esra bu dönem epey zorlu zamanlardan geçecektir. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.